Merhaba, ben Tiyatro Nefistir.
Ben Duayen Perde.
Evet, artık kendimizi çok anlatmamıza gerek yok. Ee, yeni bir programda, yeni yorumlarla yine bir aradayız.
Evet.
Neden? Çünkü faydalı olmak bizim kendimize verdiğimiz bir görev.
Evet.
Bu sorumluluğu üzerimizde hissettiğimiz için, e, programları yapmaya devam edeceğiz.
Bir Evet, yani henüz e, durmamız için de bir sebep yok doğrusu. Hem e, tiyatro seyretmeye devam ediyoruz sevgili e, Nefistir arkadaşımla. Hem de e, direniyoruz aslında bir, bir bakıma.
Ben sana perde demediğim için sen de bana tiyatro nefistir dersen sevinirim. Evet, ilk yorumumuzla başlıyoruz. Yani gerçekten çok kötü bir oyun. Hikaye yok, çatışma yok. Çatışma, buraya geri döneceğiz. Ee, yazar kendi romantik ve arabesk duygularını yazıya dökmek istemiş. Tamamen hayal kırıklığı bir saçmalık.
Uf,
Sert.
nasıl koymuş lafı yediğine.
Çatışma yok. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yani
Ya o kadar saçma bir şey ki yani şimdi biz değil mi seyir seyir ediyoruz. Yani bir nedir seyir? Yolculuktur. He? Öyle değil midir? Öyledir.
evet.
Yolculuktur yani. Şimdi biz bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir yolculuğa çıktığımız zaman şimdi böyle, böyle yani bak şimdi böyle, böyle çektiğin zaman küreyi aynı yerde dönersin ama suya karşı bir hareket varsa orada bir e, çatışma varsa e, hareket gelir ve ilerlersin.
Çatışma yoksa nereye gidiyoruz?
Se- seyir yolculuk benzerliği oradan olduğu için.
Biraz karışık oldu aslında benzetmen. Yani bunu kısaca şöyle diyebiliriz. Tiyatro çatışmadır. Çatışmasız tiyatro olmaz.
Ben de onu dedim. Benim dediğimde de o var sonuçta.
Evet, biraz kalabalık, e, laflarla tam anlaşılmayabilir diye ben netleştirmek istedim.
Evet.
E, çünkü benim tabiatımda bu. Net olmayı seviyorum. Net ve kısa cümlelerle konuşmayı seviyorum.
Tabiatıyla. Evet.
E, evet.
Keşke oyunlar da öyle olsa değil mi? Ve mesela bazı oyunlar, çok özür diliyorum lafını kestim balla.
Değil mi?
Yani bazı oyunlar seyrediyorum mesela. Ee, seninle gittiğimden mada başka oyunlar da seyrediyorum. Şimdi ya laf o kadar uzuyor ki.
Evet.
Yani bu şeyi anlamakta güçlük çekiyorum. Ya sen şimdi Shakespeare değilsin ki. Sen şimdi Çehov değilsin ki.
Ne yazıyorsun?
Yani sen bir Ahmet Hamdi Tanpınar, sen bir ne bileyim bilmiyorum.
Olamazsın ki.
Olamaz. Ne bu çaba nedir ya?
Artık onlardan çıkmaz zaten.
Ya geliyor oraya. Laf kalabalığı, laf edebiyat yapacağım diye sanki şeyden almış ya. E, bu var ya sosyal medyada böyle bilmem ne şiir diye dolaşıyor. Oradan cümle almış, oyuna koymuş. Oyun mu o? E, kafiyeli olunca oyun mu oluyor ya?
İşte ne dedik? E, tiyatro geriye gidiyor diye de, e, bir takım tespitlerde bulunmuştuk.
Ya bir tespitimiz var, o da o zaten.
Evet. Ve çatışmanın olmaması biz seyirciler için çok büyük bir şey.
Evet.
Yani bu çatışmasız bir şeyler seyretmek çok zor.
Ya tiyatro deyince aklına ilk ne geliyor?
Çatışma.
Çatışma.
Yok mesela bak durduk seyredildik yok. Seyredilmedik. Niye?
Düştü.
Düştü durduk böyle. Gidiyoruz böyle konuşuyor mesela. Anne oğluyla konuşuyor. Oğlum oğlum, anne anne.
Evet.
E
Devam edelim istersen.
yani papatyalar vardı mesela.
Ee, bir
Semra Özal falan.
bu e, yorumumuzu senin okumanı istiyorum.
O dönemde. Ey gidi.
Ee, buyurun.
Bir bakma seksenler de çok bir şey değildi de işte ya.
Tamam, doksanları geçtik. seksenlere de bir zaman geçeriz.
seksenlere gelmek. <clears throat> Evet, okuyorum.
Lütfen.
Biktık artik.
Düzelterek oku bence.
Ya biktık I yazabiliyorsan I yaz, I yazabiliyorsan I. Biktık nedir ya? Neyse. Biktık artik bu postmodern oyun anlayışından çok kafası karışık.
Düzgün oku sen.
Şeyi yazıyor, I yerine I yazamıyor. Kafa karışmış. Tiyatro dekoruyla kostümüyle bir bütündür. İki tabureyle bir oyuncak ev maketiyle olmuyor.
Olmuyor.
Konuda bütünlük yok. Abuk subuk hareketler. Abuk subuk hareketler son sahneye kadar sıkıcı. Bunaltıcı bir oyun. Sadece son sahne biraz kurtardı.
Yani.
Umarım bu oyun anlayışı en kısa zamanda sona erer de biz de gerçek seyredilir tiyatro oyunlarına kavuşuruz. Kavuşuruz.
Gördüğünüz gibi bir temenniyle bitirmiş. Bir umudu var hala seyircinin, değil mi?
Ya, o- ya zaten umut değil mi?
Zaten umut olmasa ti- tiyatrocular da tiyatro yapamıyor hale gelir.
Evet. Seyirciler de oyun seyredemiyor ya.
Seyirciler hiç seyredemez. Umudumuz var hep güzel şeylere, hep her şeyin iyi olacağına, her şeyin güzel olacağına dair hep umudumuz var.
Umut gebeyiz. Yani. Ama bıktık artık bu postmodern diyor.
Seyrettiğimiz her şeyin de e, bu güzellikte olmasını diliyoruz.
Evet.
Bize umut vermelerini diliyoruz. Bazen oyunlardan çıkıyoruz ki hiç umudumuz kalmıyor.
Umutsuz. Yok. Çok sinir bozucu. Çok sinir.
Ayrıca gerçekten bir tabureyle, iki bilmem neyle oyun olduğunu mu zannediyorsunuz?
Tabure iki tane, oyuncak ev bir tane.
Evet. Bu şimdi dekor mu?
Ya dekor dediğin nedir dekor dediğin?
Nedir?
Ya doksanlarda bir dekorlar vardı. Fof. Fof yani. Böyle çakmışlar tahtaları falan. Pano pano pano. Ya nedir? Dekordur ya. Dekorda pano olacak.
Panodur.
Payandadır onun bak.
Evet.
Bilmezler bunlar. Payanda. Neden? O pano duracak ayakta.
Şimdi ba- bakıyorum ba- bazı oyunlar mesela evde geçiyor, duvar yok.
Kostümdür. Ya böyle saçma şey mi olur ya?
Olabilir mi?
Ya böyle saçma şey mi olur ya?
Evde geçiyor, hiç ne duvar var, ne pencere var, ne kapı var.
Ev dediğin duvardır, kapıdır, penceredir ya.
Oyun evde geçiyorsa ev kurman lazım oraya.
Simge. Bu neden biliyor musun?
Neden? Para yok.
Eh.
Tiyatrocularda para yok. Evet, bunu, bunu çok iyi anlıyoruz. Yani ben bu konuda anlayışsız da olmak istemiyorum açıkçası Duayen Perde.
Tabii.
Çünkü, e, evet, e, durumlar zor, ekonomik koşullar gerçekten zor. Bizleri de zorluyor. Ama, e, paranız yoksa da tiyatro yapmayabilirsiniz. Değil mi?
Müthiş çözüm. Doğru. Bizim yok mesela, yapmıyoruz.
Biz sadece bilet alabiliyoruz çünkü emekliyim.
Yani <clears throat>
Ee, sen emekli oldun mu?
benim dul, dul maaşım. Nişanı attığım için o günden beri bana dul maaşı bağlandı. Bu da
Öyle bir şey oluyor mu? Dul maaşı, nişan.
Avrupa, Avrupa yakasında oluyor. Anadolu yakasında olmuyor.
Anladım.
Evet. Sonuçta post diyor, modern diyor işte.
Evet.
Bıkmışlar.
Bıkmış, bıkmış.
Ben de bıktım. Ya şöyle eli yüzü düzgün bir, ne bileyim, Shakespeare seyredemeyecek miyiz? Eli yüzü düzgün bir e, Çehov olsun.
İlla ki bir şey uyduruyor, uyduruyorlar değil mi?
Ya
Bir yorum yapmak zorunda hissediyorlar. Hayır.
ya gelmiş ben şeyde seyrettim.
Bırakın, adam yazmış klasik.
YouTube'da seyrettim ya.
Neyi?
YouTube'da seyrettim. Adam tek başına Çehov'un bir oyununu oynuyor. Kimsin sen ya? Ya sen kimsin? Anton bilmiyor muydu senin gibi tek başınalık oyunu yazmayı? Tek başınalık oyunu yazmayı bile bilmiyordu. Zaten tek başınalık diye oyun olmaz. otuz karakteri oynuyor tek başına. Gerizekalı mı Çehov? Sen ne bakıyorsun Stanislavski? Biliyorum bazı şeyler. Ben otuz iki senedir ya. Ne oynuyorsun ha? Koy oraya. Dayı diyor. Yeğen, dayıyı da oynuyor, yeğeni de oynuyor. Ne bu ne bu ne biçim aile ya? Kendini öpüyor falan böyle tuhaf. Ben mesela bunlara çok karşıyım. Çok karşı.
Ve bunları bize yorum diye yutturuyorlar.
Ya bırak.
Değil mi?
Ya bırak Allah aşkına bırak ya.
E biz bunları yemiyoruz. Biz bunları yemiyoruz.
Yemiyoruz ya.
Söyleyelim yani.
Neymiş?
Yemiyoruz.
Yorum.
Ha, i- a- yani bunu da yani Avrupalılardan görüp bizim, bizim tiyatrocularımız da çok, e, yapmaya teşne.
Böyle yorum mu olur? Allah. Sanki bilmiyoruz. Ne oldu? Festival oyunu diyor. Festival oyunu. Ne festival oyunu? Festival oyunu.
Senaryo gerçekten sıkıcıydı.
Anlamadım. Festival oyunu. Anlamayınca festival oyunu oluyormuş da bilmem neymiş de bilmem ne.
Evet.
Kimsin ya sen?
Senaryo gerçekten aşırı sıkıcıydı.
Film mi bu nedir?
Şimdi bir dakika. Bu, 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 bu konuda bence öz eleştirimizi de yapmamız lazım.
Ne bu film mi bu?
Çünkü bir tiyatro oyununa senaryo dememeliyiz.
Evet.
Sevgili seyirciler, e, biz demiyoruz, siz de demeyin.
Evet. Ne demeliyiz? Ne demeliyiz? Ne demeliyiz?
Metin diyebiliriz, tiyatro, oyun diyebiliriz, değil mi?
Çok iyi. Metin. Tabii. Tabii. Tabii.
E, ama senaryo başka bir şey.
Evet.
O bizim alanımız dışında.
Karışık.
Piyes olabilir mesela.
Gerçekten aşırı sıkıcıydı P S.
Piyes, piyes de denebilir.
P S de biraz olumsuz mu tınlıyor?
Piyes.
Yani sanki biraz yok yani böyle hani amatör bir e, his çağrıştırıyor.
Piyes falan gibi. Ne alakası var?
Ben de öyle yani, bilemiyorum. E, gerçekten aşırı sıkıcıydı. İzlerken çok sıkıldım. Ne zaman bitecek diye bekledim. Oyuna dair tek güzel nokta ücretsiz izlememdi.
Wow. Çok iyi.
Üzerine bir de para verseydim açıkçası kendime kızardım. Gör, gördüğün gibi e, aslında ücretsiz oyunların da böyle iyi bir tarafı var. Yani e, para vermediğinizde bir risk almıyor oluyorsunuz, değil mi?
Hmm. Ama şey güzel mesela.
Hı
Yani e, gitmiş oyuna bilet almamış.
hı. Hı.
Herhalde birinin davetlisi ya da böyle bedava mı oynuyorlar? Nasıl oynuyorlarsa onlar da. İşte biz denk gelmedik.
E demek ki bedava da olabiliyormuş.
Hiç biz denk gelmedik. Bedava oynanabiliyormuş da bedava seyretmiş ama lafını da esirgememiş.
Evet.
Bak bu çok önemli.
Cesaret, cesaret.
Bu çok önemli.
Evet.
Çünkü böyle davetiyeyle mesela daha önce değindik galiba bunu. Davetiyeyle geliyor en önde kah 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 gülüyor tek başına. Peşinden giden onu bulamıyor falan.
E,
Sonuçta ne oluyor? Sus payı gibi. Sanki bilmiyoruz. Şimdi bunlar da eşini dostunu çağırıyorlar. Bak benden duymuş ol. Geçen gün gittim mesela bir oyuna. Senden habersiz özür diliyorum. Ee, ya şimdi söylemeyeyim ayıp olacak.
neye gittin? Ben de gittim senden habersiz.
Neyse. <laughs> O beni üzdü. Ee, gittim. Baktım salonda ayakta alkışlayanlar oyunculara bakıyorlar ama oyunculardan birisi de onlara böyle ekstra bir alkış yapıyor. Böyle bir kaş...
Arkadaşları. Ha.
Ee, işte.
Biz onların hepsini görüyoruz.
Ama o arkadaşları da ün- ünlü, anladın mı?
Tek tek görüyoruz, tek tek.
Ünlü onlar da var, takipçisi var.
Evet, tabii ki, tabii ki ya. Bu bu bir, bu bir.
Ay gidin şu oyuna çok da tatlı. Sonra görüyoruz fuayede gömdükçe gömüyor. Ay ay rezil diye çıkıyor.
Ayrıca ben bir şey söylemek istiyorum.
Sahtekar! İki yüzlü!
Sevgili
Puh! De- demek geliyor insan içinden ama zarafet yani yapmıyor.
Sevgili Perde, e, bir, bir de şu, şu noktaya değinmek istiyorum ben. Yani eğer oyunlar ücretsiz yapılabiliyorsa neden bilet satıyorsun?
Hı. Abi çok saçma. Abi dedim çok.
Ya demek ki bu iş ücretsiz yapılıyor. Yani sizin e, aldığınız manevi haz, manevi tat daha önemli olmalı. Yani bilet satarak değil mi? Yani e, tamam tabii ki bilet satın ama bu yüksek bir yüksek geliyor seyirciye. Çünkü bu iş bence biraz da e, toplumsal bir görev.
Görev değil mi?
Evet.
Yani
Yani bu işten maddi bir karşılık, bir kazanç beklememelisiniz.
hiç buradan bakmamıştım.
Evet, bence öyle. Ben yeni yeni düşünüyorum bunları. Ee, hayatınızı idame ettirmek için başka başka işlerde çalışabilirsiniz ama tiyatro, tiyatroyu bu içsel e, hazla ve bu e, nasıl derler insana iyi gelen, mutlu eden nefis bir, evet,
Hmm. Çok iyi fikir. Mutlu eden, iyi gelen değil mi? Huzur veren falan yani neden böyle olmasın tiyatro?
evet.
Enteresan. Belki Yıldız Hocalar, Yıldız Kenterler, Altan Erbulaklar. Ha? Cüneyt Gökçer olur.
Programımızı bence burada sonlandırabiliriz.
Ayten Gökçer mesela.
Ee, yeni bir yorum programında e, tekrar birlikte olmak dileğiyle.
Yeni öldü. Bitti mi ya? Görüşürüz.
Bitti. Yoruldum, çok yorucu bir programdı. Zihnim çok çalıştı.
Bulamadım.
Şimdi sanki ikinci programa geçiyormuşuz gibi üstümüzü değiştireceğiz.